Bir yılı daha geride bırakırken, yeni bir yıla umutlarımızı tazeleyerek girmenin heyecanını yaşıyoruz. Geçtiğimiz yıl boyunca Bala'mız için gece gündüz demeden çalıştık, hemşerilerimizin yaşam kalitesini artırmak, ilçemizi daha yaşanabilir bir hale getirmek için gayret gösterdik. Bala Belediyesi olarak önceliğimiz her zaman insanımız oldu. Hizmet anlayışımızı samimiyet, adalet ve ortak akıl üzerine inşa ettik. Hemşerilerimizle bir araya gelerek talepleri dinledik, ihtiyaçları yerinde tespit ettik ve imkanlarımız dahilinde çözüm üretmeye devam ettik. İlçemizin her mahallesine, her hanesine eşit hizmet götürme gayreti içinde olduk. Altyapıdan üstyapıya, sosyal belediyecilikten çevre düzenlemelerine, gençlerimizden büyüklerimize kadar toplumun her kesimini kucaklayan projeleri yeni yılda da aynı azim ve kararlılıkla çalışmayı sürdüreceğiz. Bala'nın gelişimi ve geleceği için ortak sorumluluk bilinciyle hareket etmeyi sürdüreceğiz. Bizlere duydukları güven ve verdikleri destek için tüm hemşerilerime gönülden teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde dayanışma ruhunu güçlendirerek Bala'yı hep birlikte daha güzel yarınlara taşıyacağımıza yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle yeni yılın ilçemize, başkentimize ve ülkemize sağlık, huzur, bereket ve mutluluk getirmesini temenni ediyor. Tüm Balalı hemşerilerimin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Saygılarımla. Ahmet Buran, Bala Belediye Başkanı.